İmamoğlu gözaltında. C H P olağanüstü kurultaya gidiyor. iki bin yirmi beşin ilk ayları, Türkiye bir kez daha siyasal çalkantıların merkezinde. Ana muhalefetin sembol ismi Ekrem İmamoğlu hakkında ortaya atılan iddialar sadece bir diploma tartışması olarak başlamıştı. Ancak süreç gözaltı operasyonlarına, kitlesel protestolara ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin olağanüstü kurultay kararına kadar uzandı. Peki Türkiye'yi bu krize götüren gelişmeler neydi? Gerçekten bir suç mu söz konusu yoksa bu siyasi bir tasfiye mi? Bu video İmamoğlu krizinin perde arkasını anlatıyor. Eylül iki bin yirmi dörtte Veriansın T V'nin genel yayın yönetmeni Erdem Atay çarpıcı bir iddia ortaya attı. İmamoğlu'nun İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesine yatay geçişi sırasında usulsüzlük yapıldığını savundu. İddialara göre İmamoğlu'nun ilk eğitim aldığı Girne Amerikan Üniversitesi YÖK denkliğini bin dokuz yüz doksan üçte almıştı. Ancak İmamoğlu bu denkliği almadan önce İstanbul Üniversitesi'ne geçiş yapmıştı. Şubat iki bin yirmi beşte İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı bu iddiaları ciddiye aldı. Resmi belgede sahtecilik suçlamasıyla bir soruşturma başlattı ve İmamoğlu'nu ifadeye çağırdı. İmamoğlu ise kamu görevleri nedeniyle ertelemeli bir şekilde beş Mart'ta ifadesini verdi. Ancak bu ifade yeterli olmadı. on sekiz Mart iki bin yirmi beş tarihinde İstanbul Üniversitesi Yönetim Kurulu İmamoğlu'nun diplomasını iptal etti. Üstelik sadece onunki değil, Galatasaray Üniversitesi'nde işletme profesörü olan Profesör Doktor Naciye Aylin Atalay Saybaşılı'nın diploması da aynı gerekçeyle iptal edildi. Bu karar, yükseköğretim kurumlarının siyasi baskı altında olup olmadığı sorularını yeniden gündeme getirdi. Akademik çevrelerden gelen tepkiler bu süreçte sadece siyasetin değil, bilimin de tehdit altında olduğunu gösteriyordu. on dokuz Mart sabahı polis, İmamoğlu'nun İstanbul'daki evine operasyon düzenledi. İmamoğlu sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada şu sözleri kullandı. Büyük bir zulümle karşı karşıyayız.
Ee,
Ama yılmayacağım.
üzülerek söylüyorum, milletimizin iradesini gasp etmeye çalışan bir avuç akıl, ee, benim sevgili polislerimi, bu ülkenin emniyet güçlerini bu kötülüğe alet ederek evin on altı milyon İstanbullunun konutunun kapısına yığmıştır. Yüzlerce polis yığmıştır. Büyük bir e, zorbalıkla karşı karşıyayız ama yılmayacağımı bilmenizi istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ben kendimi milletime emanet ediyorum. Dimdik ayakta olacağımı bütün milletim bilsin.
Kısa süre içinde danışmanı Murat Ongun'un da aralarında bulunduğu yüzden fazla kişi gözaltına alındı. Savcılık tarafından yöneltilen suçlamalar oldukça ağırdı. Suç örgütü liderliği, yolsuzluk, rüşvet, kara para aklama ve en çarpıcısı iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde DEM Partisi ile ittifak kurarak P K K'ya yardım etmek. Bu suçlamalar sadece İmamoğlu'nu değil, muhalefetin bütün meşruiyetini hedef alıyordu. İmamoğlu'nun gözaltına alınması sadece siyasi değil, toplumsal da bir deprem etkisi yarattı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışanlar iş bıraktı. Birçok ilde halk sokağa çıktı. Protesto gösterileri günlerdir sürüyor. Sosyal medyada bilgi akışı kısıtlandı. Twitter, Instagram ve YouTube gibi platformlara erişim kademeli olarak engellendi. Hala engellenmeye devam ediyor. Ekonomik etkiler ise hemen hissedildi. Türk lirası hızla değer kaybetti. Borsa İstanbul'da gün içinde sert düşüşler yaşandı. Yabancı yatırımcılar Türkiye'deki siyasi riskin arttığını belirterek geri çekilmeye başladı. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, partiye kayyum atanmasının önüne geçmek için olağanüstü kurultaya gittiklerini duyurdu.
Şu anki yönetime kayyım atayıp sandığı kurdurmamaya kalkanlara karşı biz olağanüstü kurultay kararıyla kayyım ihtimalini kesip önümüzdeki pazar günkü seçimin yapılmasını garanti altına alıyoruz. Esas yaptığımız iş budur.
altı Nisan'da gerçekleşecek olağanüstü kurultayda Özgür Özel de tekrar genel başkan adayı olacak. Kurultay sadece bir liderlik seçimi olmayacak. Aynı zamanda C H P'nin bundan sonra nasıl bir yol haritası çizeceğini de belirleyecek. Parti içindeki değişim talepleri, İmamoğlu'nun siyasi mirasının nasıl şekilleneceğini belirleyecek en önemli faktörlerden biri olacak. İmamoğlu'nun gözaltına alınması dünya basınında da büyük yankı uyandırdı. Financial Times. Bu tutuklama Erdoğan'ın ana rakibini etkisiz hale getirme girişimidir. The Guardian. Seçime günler kala yaşanan bu gelişme Türkiye'de demokrasinin kırılma anıdır. Associated Press. Muhalefete yönelik baskının dramatik bir tırmanışı. El País. Türkiye'nin uluslararası itibarına ağır bir darbe. Reuters. Muhalefet bu süreci bir siyasi darbe olarak nitelendirdi. Ayrıca Avrupa Konseyi ve İnsan Hakları İzleme Örgütü gibi kurumlar yaşananları siyasi bir operasyon olarak değerlendirdi.
A B yetkilileri Türkiye'yi hukukun üstünlüğüne saygı göstermeye davet etti. Ekrem İmamoğlu'nun diplomasıyla başlayan süreç, sadece bireysel bir siyasetçinin değil, bir ülkenin geleceği açısından da kritik bir kırılma noktası haline geldi. Bu gelişmeler, Türkiye'de yargı bağımsızlığı, akademik özgürlük, siyasal çoğulculuk ve ifade hürriyeti gibi temel değerlerin sorgulanmasına neden oluyor. C H P'nin kurultay süreci, muhalefetin nasıl bir gelecek inşa edeceğinin de işareti olacak. İmamoğlu'nun siyasetten tamamen silinip silinmeyeceği ya da bu süreci tersine çevirip daha da güçlenerek mi döneceği henüz belli değil. Ancak bir gerçek var. Türkiye artık eski Türkiye değil ve bu dönüm noktasında sadece siyaset değil, demokrasi sınavı da veriliyor. Adalet! Hak! Hukuk! Adalet! Hak! Hukuk! Adalet! Mahatma Gandhi'nin ünlü bir sözü var. Önce seni görmezden gelirler, sonra sana gülerler, sonra seninle savaşırlar, sonra da sen kazanırsın.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Yolumuz uzun, heyecanımız yüksek, gençliğimiz var, gençliğimiz var. Biz adalete susamış, demokrasiye inancı tam Türk gençliğiyiz. Bu ülkede karar vericiler gaflet, dalalet, hatta ihanet içinde olabilirler. Ama biz asla vazgeçmeyeceğiz.